Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aziz dizisiyle konuşacağız. Aziz dizisinde son bölümünde neler oluyor? Evet arkadaşlar, Efnan Dilruba'ya yardım ediyor. Dilruba kan veriyor. Dilruba iyileşmeye devam ediyor. Bebeği de iyi oluyor. Evet arkadaşlar, Aziz amcasını önüne çekti. Amcasını affetti. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak için videolarımı beğenip kanalıma abone olun. Teşekkür ederim.